Saniyeler içinde zihnini susturacağımız çılgın videoma hoş geldin. Evet, bu mümkün. Zihnini hemen durdurmak, temizlemek ve anda dönüşüme açılmak artık bizim için kolay. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir dediğin zaman eğer zihnin bıdır bıdır konuşuyorsa susar. Çünkü bu cümleleri anlayamaz ve hemen susar. Eğer ki uyuyamazsan arka arkaya 3-5-10 defa bu cümleyi söylediğinde uyuyabileceğini göreceksin. Eğer ki zihnin bıdır bıdır konuşuyorsa bunu yaptığında, bu cümleleri tekrar ettiğinde hemen zihninin sustuğunu göreceksin ve deneyimleyeceksin. Kavga, gürültü, endişe, kaygı alanına girdiğinde de alanının rahatladığını ve zihninin berraklaştığını bu teknikle hemen deneyimleyebileceksin. Hadi şimdi lütfen benimle beraber bu tekniği uygula. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Gördüğün gibi artık düşünememeye başladın. Hemen ana geçtin ve pratik bir şekilde zihnini susturdun. Bu kadar basit.